Sosyal medyalarınızı, hesaplarınızı bağlayıp e, istenilen görevleri yapmak. Yani genelde ya takip görevi ister, yani takip et görevi, ya beğenme görevi ister ya da abone olma görevi ister. Ayrıca Abzilo'da da e, watch videolar vardır. Onlar da çok kazançlı olurlar. Onun dışında arkadaşlar <clears throat> Pollfish ve Peanut Labs'lar, anketler. E, bunlar oldukça şu Pollfish olan yeşil renkte yanar. Peanut Labs ise sürekli gün içerisinde tıklarsanız anket varsa çözersiniz. Onun dışında da şöyle bir özet geçeyim. Arkadaşlar e, telefonunuzun Chrome uygulaması yüklü ise WowApp e, Smart Web diyelim daha doğrusu. Smart Web yazıp WowApp olan linki tıklayıp buradaki hesabınızı orada bir hesap oluşturun. Hesap oluşturduktan sonra orada da yine aynı şekilde Pol, Pollfish ve Peanut Labs yani fıstık anketleri olacaktır. Onun dışında arkadaşlar şunları çok soruyorlar. Oyun oyna. Oyun oynadım ama bana kazanç vermedi. Oyun oyna, e, oynarsınız bir level geçmek şartıyla kazancı ertesi sabah her sabah on birde yansır arkadaşlar. Oyun oyna. Onun dışında Smart City'de, onun dışında Chat News. Bunların kazançları sizlere her sabah on birde yansır. Şuradan haberler. Haberler de okuyabilirsiniz. Bunun kazancı da sizlere on birde yansır. Sohbetler. Herkes mesajlaşmıyor. O kadar çok düşüyorlar ki halbuki mesajlaşma hani, e, ne kadar çok yazarsanız yazın, e, verilen coin belli olmaz. Bazen yüksek verir, bazen az verir. Sohbetleri hani, e, pek fazla şey yapmayın. E, mesajlaşmaya olsun. E, fazla yüklenmeyin. <clears throat> Mesajlaşmanın kazancı da yine on birde yansır arkadaşlar. Anlamadığınız konu olursa grup içerisinde de sorabilirsiniz. Liderleriniz olsun ya da işte farklı arkadaşlarımız olsun yardımcı olacaklardır.